Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, Stardew Valley'in yirmi birinci bölümüyle hoş geldiniz. Evet, bu bölümde <clears throat> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine kar, kış, kıyamet. Hiçbir şey değişmedi, hiçbir şey yapmadım iki bölüm arasında. Bunlara bakmamız çok gerekli mi bilmiyorum ama bakalım yine de. Hava durumuna en azından bakmamız çok gerekli mi? Saf kuvars nasıl elde edilir biliyor musunuz? Ocağa sıradan bir kuvars koymanız yeter. Ateşi yakmak için biraz kömüre ihtiyacınız olacak. Saf kuvars. Ocak. Tamam, biz de ocağa koymuyor muyuz? Ocağa sıradan bir kuvars. Tamam, al. Kuvars. Tamam mı? Oca, ocağa diyor ama bak şuna mı lan? Yok, bu değil ya. Ocak işte şunlar. Bizim var saf kuvarsımız ya. Ama bulamıyorum işte saf kuvarsımın <laughs> nerede olduğunu. Oğlum kuvarsım nerede? Hah, işte işlenmiş kuvars. Bak, kuvarsın saflaştırılmış hali. Aklım karıştı. Aklımı karıştırdı ya. Evet, son bölümde görevleri yapmıştık. iki üç görev yaptık yine. Şu bir kış kesim otobüs durağını şüpheli duran bir tiple falan. Bunu da bu bölümde e, bulabilirsek bakarım. Diğer bölüm yorumlarına daha henüz bakamadım. O yüzden e, şu tohumların falan ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Bu bölümde ahırı yükseltmek istiyorum. İşte koy, e, koyundur, odur, ıvırdır, zıvırdır almak için. Bu ne? Ha, tamam, biz bunlara bakmıştık zaten. Hı. Bu bölümde başka yapacağım bir şey yok. Aslında buraya şöyle güzel bir çit çeksek çok iyi olmaz mı? İnekler şöyle dışarı çıkar, yayılır. Ya önemli değil ya, yayılsınlar. Onlar ileri şeylerin, ileri bölümlerin konusu olsun. Madene falan ineriz. Ee, baltamız şeydeydi sanırım. Yükseltmedeydi. Baltayı yükselt aldıktan sonra da şurada bir, aynen bak şuradan bir geçiş olması lazım. Burayı kırmamız lazım o baltayla artık. Daha sonra baltayı aldıktan sonra kazmamızı veririz. Oradan da madene gideriz. Ee, şu halk evi yığınlarını da bir yandan tamamlamak istiyorum da. Peynir istiyor. Keçi peyniri istiyor. Bunları da hallederiz ya zamanla. Zaten bir tane şey kalmış. En çok ilerlediğimiz duyuru panosu. Ee, tutamadığım balıklar. Mesela hayalet balığını madenden tutacağız. Balon balığı kış, yazın çıkıyor sanırım. Şu korkak balık da hemen göstereyim. Bu ormandaki gizli göletteymiş.
Ee, diğer tutamadığım balıklar da mesela kırlangıç balığı, tilapi falan, bunlar yazın veya işte güzün vesaire farklı mevsimlerin balıkları. Şu an tutamıyorum yani. Yapabildiklerimi yapmaya çalışırım. Bahar ekinleri mesela yapamayız. Kaliteli ekinler. Mısırımız var, bal kabağımız yok ama şu ikisini de hallederiz. Yaz ekinlerini yaza geçince anca. Zanaat yığını peynir yapabiliriz. Keçi peyniri yapabiliriz. Ee, kiraz, nar bulabilirsek nar veririz veyahut bal veririz. Gibi gibi. Ee, hayvan yanında büyük süt alacağız bunlardan da. Ayrıca bir de keçi alacağız. Ahırı yükselttikten sonra keçi de keçi sütüyle de bunu hallederiz. Burasını böyle bitiririz. Balık havuzunu dediğim gibi duyuru panosunda duyuru panosunda biraz işimiz var. Hadi bunu yaptım. Diğerlerini yapamadım daha. Henüz aç açılmamış yani. Akçaağaç pekmezi, haşhaş, eğrelti otu, yer mantarı falan bunlar yok. Ben daha henüz görmedim. Boya yığını. Ördek örde- ördeklerden çıkıyor ama ördeklerden de tüy nasıl çıkacak bilmiyorum. Nautilus kabuğu, mor mantar. Meşale çinisi var. Şarap mesela nasıl çıkartacağım? Tavşan ayağı, nar, nar, nar da buluruz. Buğday istiyor, elma istiyor. Yani bunlar bunların biraz daha işi var. Biz bence iyi bile yaptık bayağı bir. Ama bir dahaki yaza geçtiğimizde zengin olacağız. Çünkü yüz bir tane yıldız meyvesi tohumumuz var. Bu da bunlar çok şey e, pahalıdan giden şey. En değerli şey bu ya, yaz için. Onun haricinde şu kış tohumlarını öğrenmeye çalışırım. Başka da bir şey yapmam bu bölümde. Zaten pek yapılacak bir şey yok kışın. Ya balık tutacaksın ya da madene gireceksin. Bu kadar. Şimdi marangozun yanına geldim. Şu ahır yükseltme için ne istiyor ona bakacağım. Kolay gelsin. Tamam. Ee, yıkma niye yükseltemiyoruz? Şu değil mi yükseltme? Ha, inşa etmiş. Pardon. Nasıl yükselteceğiz? Ev, ev, ev değil ya. Çiftlik yapısı inşa et. Yıkma, yıkma, boyama. Bunu nasıl yükselteceğiz ya? Bir şey yaparak yükseltmiştim bir şeyler ama. Mesela bunu nasıl yükselteceğim?
Ben nasıl geliştireceğim bunu? Boyamak falan istemiyorum. Ben geliştirmek istiyorum. Bu ev ya. Ya çocuk odasını ben çiftlik yapısı inşa et, alışveriş evi geliştir. Ayrıca ayrıca diyorum. Acaba Marni'de falan mı geliştiriliyor? Allah Allah. Neyse bakalım. Ben bir bakarım ona şimdi. Nasıl olduğunu bulurum. Şu iki, üstümüzde iki tane ödül bileti var. Gidip onları açalım. Merhaba başkanım. Ver, bu ne? Bomba mı bu? Büyük bomba. Bu ne? Korucu şapkası. Aa, bu ne lan? Allah Allah, neymiş acaba ne? Bu şapkanın üzerine eski bir takımın logosu. Takmayacağım şapkamı, saçlarımı kapatır. İstemem. Kalsın, sağ ol. Evet, diğer güne geçtik. Ee, şimdi yorumları da okudum. İlk öncelikle şu. Nerede o? Kış tohumlarına gidelim. Kış tohumları çiğdem, kar patatesi falan veriyormuş. Hiç ekmeye gerek yok. Ee, bu kaçan şey vardı. Kış gizemi. Bu şey ayak izi bırakmış. Onu bulabilirmişiz. Ee, o köprü de Marlo'nun barakasının sağ altında kalıyor. Yani Marlo'nun barakasının sağ altı. Ben buranın açıldığını hiç fark etmedim biliyor musunuz? Yani daha yeni açıldı herhalde. Taş Ocağı diye bir yer açılmış. Oraya da gidelim birlikte. Zaten yine yapacak bir şeylerimiz yok. Ee, yapacak bir şeyimiz yok ama ama ben bunları yine ver. <laughs> Yine vermeyi unuttum. Affedin beni. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın. Olur öyle, arada unutuyorum. Ne yapayım? Ee, ne zaman süt vereceksiniz kankalar? Süt verin. Süt süt. Kaç daha bebeksiniz değil mi? Ferrari. <laughs> Neyse şimdi ee, ilk önce ayak izlerini takip etmektense ilk önce şey- çekil oğlum. Şu taş ocağına bir gidelim bakalım. Taş ocağından sonra da şu ayak izlerini takip eder şeyi buluruz. O siyah canavarımsı şeyi buluruz. Yine teşekkür ederim.
Baydarlan elli üçe. Peki elli üç oturduğun şehrin plakası mı yani? Meraktan soruyorum, yanlış anlama. Buradan değil. elli üç. elli üç neresi oluyor? Rize mi oluyor elli üç? Herhalde Rize oluyor. Ben sadece yaşadığım <laughs> şehri biliyorum. Bir de İstanbul'u. Bir de Adana'yı. O kadar. Başka? Başka da yok. Lan buradan geçilmiyor mu ya? Allah. Umarım yanlış yerden dolaşmamışımdır. Böyle buradan böyle buraya gideceğiz. Aa, ne tutmuş? Deniz salyangozu tutmuş. Teşekkürler. Şunları da toplayayım da isteyen isteyen olur. Evet. Ma hiç Marlon'un yanına uğramadık bu arada. Yani o Marlon kapalı ama yine. Bir kere falan uğradık Marlon'un yanına bu seride. Taş ocağı diye bir yer açmışlar. Oo. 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 Ee, şuna da çapayla vurunca bir şey veriyormuş. Çark verdi. Oo, ho ho ho. Ne lan böyle? Ama bunların hepsini kazınca muhtemelen şey yapmıyordur o. Maden, kasaba, otobüs durağı. Yani bir de şunları merak ediyorum. Kömür mü çıkacak bunlardan? Evet, kömür. Dört tane kömür çıkıyor. Başka da bir şey yok herhalde. Bakır var ve kömür var. Bir de altın. Bir de şu neyim? Neymiş? Elmas falan değil o ya. Başka bir şey. Ha, gök zümrütü. Demir de var. Ama yenilenmiyor işte. O kötü olmuş şimdi. Bilmiyorum. Belki de yenileniyordur. Bilip bilmeden konuşmayayım. Topaz. Güzel. Burası bayağı iyi. Zamanla çıkıyor. Zamanla eğer çıkıyorsa çok iyi olur. İnşallah zamanla çıkıyordur. Ne diyeyim. Tamam, burayı da görmüş olduk. Şimdi o ayak izlerini takip edeceğim ben gidip. İyi ya. Biz ne, nereden altın çıkardık acaba, çok merak ediyorum. Ben gideyim ayak izlerini takip edeyim. Ama bak şurada da var bir tane solucan gibi bir şey. Aa, kayıp kitap diye bir şey var, okudum. Kütüphanenin koleksiyonu büyüdü. Kütüphanenin koleksiyonu büyüdü. E, oku- direkt okudum mu kendim? Kütüphanenin koleksiyonu büyüdü mü? Yani kütüphaneye daha mı çok bağışta bulunacağım lan? Zaten bayağı bir bağışta bulunmam gerekiyor. Daha fazlasına ihtiyacım yok ki. Neden?
Neyse dayıcım sen üşümüyor musun ya çadırda? Aa bak ayak izlerine bak. Buradan gitmiş böyle yukarı doğru. Buradan böyle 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 böyle. Buradan böyle. Ne yaptı? Parka mı gelmiş oyun oynamak için lan? Sallan. Sallanmıyor. Neredesin baba? Ayak izleri buraya geliyor. Buradan bir yere gitmiyor ama. Nerede lan bu? Acaba sadece geceleri falan mı çıkıyor? Öyle bir şey mi var? Ayak izleri buraya geliyor. Burada bitiyor. Çalda malda mı saklanıyor? Neredesin? Aha! Gölge adam. Aha buldum. <laughs> Benim gibi aha diyor. Özür dilerim. Al al. Çok değerli görünüyor. Dayanamadım. Oo büyüteç. Büyüteç mi çaldın lan? Artık gizli not bulma yeteneğine sahipsin. Bu notlar ender ve yararlı bilgileri ortaya çıkarır. Koleksiyon sekmesinde incelenebilirler. Kaç kaç. Gel buraya. E gitti. Yine mi ay- ayak izlerinden takip edeceğim? E yo bitti. Bu kadar. Bu görev bitti yani. Buydu. Bu kadar. Yakalayamadım. Çok hızlı koştu. Artık büyüteç bulduk. Koleksiyon sekmesinden. Ha, aynen bak büyüteç. Buradan gizli not bulursak eğer inceleyebilirmişiz dediğine göre. Önümüzde başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Hmm, Yani yok. Oo bizim baltamız çıkmıştı. Baltamızı alalım. Merhaba çocuklar. Kolay gelsin reis. Sen benim için baltayı ver. Çelik baltamız oldu artık. Odun kesmede kullanılır. Valla üstüme malzeme yok. Olsa kazmamı falan vereyim de. Bitmeden şey yapalım ya. Şu e, su şeyimizi geliştirelim. Unutmayalım onu. Şimdi şuraya gideceğim.
Aynen şuraya. Şurada bir tane yok lan, burası değil, neresi? Şurası. Burada kıramadığımız bir kütük vardı. Onu kıralım hemen. Ha, ilginç korkuluk gelmiş. Alacağım. Bunların hepsi tamamlayınca bir şey olacak ama ne olacağını bilmiyorum. Topluyorum öyle ben. Şimdi bu kırabiliyor mu? Ha, kırıyor vallahi. Ne çıkacak acaba? Kereste çıkar muhtemelen. Ne çıkacak? Evet. sekiz tane kereste. Burası ne? Allah'ım. Bunları bir temizleyeyim hemen. Allah'ım bir tane kayıp kitap buldum. Yine koleksiyon büyüdü. Büyümesin koleksiyon falan ya. Yaşlı Üstad Kanoli. Hala daha en tatlı olanını arıyorum. Ne diyorsun dayı, hayırdır? Bu kadar mı? Başka tut bir şey yok mu burada? Gizli koruda. Aa lan bir tane daha varmış bunda. Ha, üzerine düşünce yeni fikirler var. Yeni bir tane daha şey geldi. Savaşçı da geldi muhtemelen. Burada tutulması gereken özel bir balık vardı. Onu tutayım ben hemen. Evet, bana korkak balık lazım. Onu tuttum. Özel balık yine. Evet, tamam. Hayalet balığı göl şeyde, madendeki suda tutuluyor. Bu da balon balığı yazın çıkıyor. Tamam, hallettik. Hadi gidelim eve. Şapkayı taktım çünkü yerim yoktu. Şapkayı da takayım yer açılsın dedim. O yüzden taktım. Yanlış anlaşılma olmasın. Çıkartacağım onu eve gidince. Buranın başka bir özelliği yok herhalde, bu kadar. Şarabı da tamamladık. Kızılcık şarabını da yaptık. Şöyle e, duyuru panosunda büyü yanına koyuluyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu da koyalım. Bir yere gittiğimizde veririz. Evet. Beşinci günde bitirdik. Tüm saldırılar fazladan yüzde on hasar verir. Kritik saldırı gerçekleştirme olasılığı yüzde elli artar. Ben kritik hasar alacağım. yüzde elli daha fazla kritik hasar atacağız. Daha ne isteyeyim ki? Evet, bugün de doksan gold kazanmışız. Bugün doğum günü yoktu, yarın var. Bugün yine <clears throat> oyalanarak geçireceğiz yani. Keşke bir fırtına fırtına bir şey çıksa da.
O zaman nerede çıkacak o? Aha. Senden sıra dışı bir şey isteyeceğim. Bunu gizli tutabilir misin? Emily'ye bir ametist taşı teslim etmeni istiyorum. En sevdiği taş bu. Taşı benim yolladığımı söyle. Ametist taşı. Vay, Emily ile arasında bir şeyler geçiyor sanırım bunun. Ametist'in var mı? Aa, ametist'i hiç götürmemişiz. Ametist taşı diyor ama. Ametist'i ısıtabiliyor muyuz peki? Yok, ısıtamıyoruz, tamam. Bir tane müzeye bağışta bulunuruz. Bir tane de kime verecektik lan? Emily'ye vereceğiz de Emily nerede ki? Şurada Emily. La Clint. Clint hiç senle Emily olur mu hiç ya? Bir kere senin tipin değil. Sana gelemez o kız. Kusura bakma da. Dost acı şöyle, acı söyler. <laughs> Dost acı söylermiş yani. Ben gerçeği söylüyorum. Bu oyunda şarkılar acayip güzel ya. Baksanıza. Nasıl bir ambiyans müziği veriyor. Üzerine çalıştığım proje için alacakaranlık satın lazım. Tamam, alalım. Şimdi saat gelsin. Emi- Emily'ye gidip şu e, amatist taşını verelim. Ardından gidip kazmamı geliştireceğim. Emily aç kapıyı, ben geldim. Aa, ne oldu lan? Şey girdi. Ne bu? Sinematik. Uyuyor işte, ne? Bir şey yok. Ama kim uyuyor orada? Orada biri baş... Bu ne la? Astral miyav. Astral seyahate çıkmış herhalde bu. Miyav. Kedi hisset kendini. Oo. Aha biz de geldik rüyası. <laughs> Ha, Emily bu. Colin, çok özür dilerim. Bu okey. <laughs> Ben diğeri sandım ya. Çok özür dilerim. Bu bana bir şey hatırlattı. En basit ve küçük şeyin içinde bile harika bir gizem var olabilir. Şimdi neden burada olduğunu biliyorum. Bu bir işaret. <laughs> Ne işareti? Hayda, kaybolduk.
Emily buymuş ya. Ben Hal Halley mi? Ne? Halley. Bisküvi olan Halley. O sandım. Hadi uyan da geliver bize Ahmet be. Evet. Emre, seninle ilgili özel olan bir şeyler var. Emre. Kaderlerimiz birleşecek. Ne diyorsun la? Aman diyeyim ha. Benden uzak Allah'a yakın. Oğlum, sen yatak odana giremeyiz ki biz şimdi. Senin çıkmanı mı bekleyeceğiz? Aa, giriyoruz. Aa, en sevdiğim taş çok hoş. Kimden? Aa, Clint'ten mi aldın? Açıkçası nereden aldığım umurumda değil. Bu çok güzel. Teşekkür ederim. Öp. Burayı <laughs> kessem mi acaba? Ama benim yapacağım bir şey yok. Git uzak dur benden. Benim yapacağım bir şey yok gerçekten. Görev gereği. Clint şey yapıyordu. Ben hani verdim. Umurumda değil dedi. Öptü yani. Zorla oldu. Ben istemedim. Gerçekten. <laughs> Eyvah eyvah ya. Neyse. Oyun zaten bunlar çok önemli değil. Evet verdim ben. O hallettim onu. Aynen aynen. Senin aldığını söyledim. Senin verdiğini söyle. Oha on bin. Bunun bir üstü artık ne, ne kıracağız ki bunun artık ya. Çelik kazma. Tamam, kolay gelsin. Başka bir de alacakaranlık sazan istiyor. Bugün de balık tutmayla geçireceğiz. Bugün zaten son gün olur videoda. Ha, aynen ben hallettim. Bunu kim yapmış? Ben yaptım lan. Siz var ya ne gamsız insanlarsınız ya. Ben yaptım. Ben insan bir teşekkür ederim. Hakkımızı yiyorlar neyse. Ne diyordum ben ya? Unuttum vallahi ne dediğimi de. Bugün e, altıncı gün, kışın altıncı gününde videodaki son gün olur artık. Bugünden sonra da videoyu bitiririz. Evet, yedinci güne de geçtik. Sadece meraktan Allah yanlış şeye baktık. Hava durumuna bakacağım. Aa, yarın şölen varmış lan. Tamam, güzel. Her neyse. Bu bölümün de sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok paramız var arkadaşlar. Şu paraları nereye <laughs> harcayabilirim? Yazar, yazarsanız iyi olur. Yani ahır falan yaptım. Aslında değirmen falan da yapabilirim yani parayla. Evi genişletebilirim ama çocuk odası istiyor. Çocuk odası yapıyor yani hiç. Bir faydası dokunmaz bana. Yani paramı nereye harcayayım? Yorumlara yazarsanız iyi olur. Video benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.